Teşekkür ediyorum İpek. Evet, Çağlayan'da İstanbul Adalet Sarayı'nda futbolda yaşanan gelişmeler neticesinde başlayan davada onuncu gün az önce sona erdi. Çok duygusal sahnelerle sona erdi onuncu gün. Çok özel anlarla sona erdi. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Universal Bayan Voleybol takımı gelmişti. Şu anda Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Vekili Sayın Nihat Özdemir, Sayın As Başkanlar Cihan Kamer, Sayın Murat Özaydınlı şu anda çıkış yapıyorlar. Evet, Fenerbahçe Universal söylediğimiz gibi gelmişti. Çok duygusal anlar yaşandı. Onları da sizlerle paylaşacağız. Evet, şu anda Şampiyonlar Ligi şampiyonu kadro Çağlayan'da Adalet Sarayı'ndan hep birlikte alalım. Evet, basına toplu bir fotoğraf verilecek şu anda. Avrupa şampiyonu takım şu anda Çağlayan'da basına poz vermek için hazır duruma geçiyor. Evet, bu canlı yayında tabii ki ister istemez bu yoğunluk yaşanacak değerli seyirciler. Evet, şu anda takım topluca basına poz veriyor. Evet, şu anda Hakan Bey, buyurun sizi alalım. Evet, biz de canlı yayındayız. Sayın Dinçay, tam dönelim.
Evet.
Evet. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe Universal Çağlayan'da geldi. Çok duygusal anlar yaşandı. Neler söyleyeceksiniz?
Ya neler söyleyebiliriz? Özellikle e, tabii ki başkanımızın ve tutuklu arkadaşlarımızın e, aramızda olmasını çok arzu ederdik. Ancak yaşanan olaylardan dolayı hepimizin bildiği gibi e, maalesef şu anda tutuklu bulunuyorlar. E, bütün takım olarak arkadaşlarımız hep beraber sadece onların yanında olduğumuzu, her zaman yanında olduğumuzu söyledik. E, söylemeye geldik, kupayı getirdik. Ama maalesef e, mahkeme başkanımız kupayı içeride e, alınmasının doğru olmadığını söyledi. Ama kupa önemli değil. Bence bir semboldür. Sonuçta bütün arkadaşlarla beraber e, başkanımızı ve e, diğer yönetici arkadaşlarımızın yanına e, sevincimizi, şampiyonluğumuzu paylaşmaya geldik. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim içeride galiba duygusal anlar yaşanmış. Başkan Yıldırım'ın duygulandığı bilgisi bize geldi efendim.
Evet, e, tabii ki başkanımız E, belki de bilemiyorum, o duygusal anları hepimiz yaşadık. Çünkü hep aramızda olmasını istedik. E, doğru olan bu, aramızda olmasıydı. E, onlarla böyle bir kopukluk yaşamak bizde e, tabii ki duygusal anlar yaşattı. Başkanımız oyuncu arkadaşlarımızı görünce duygulandı. E, hepsini biz çok seviyoruz. Başkanımız da bütün kızlarımızı çok seviyor. Böyle bir gurur yaşattığı için tabii ki çok mutlu. Ben bütün arkadaşlarımı da buradan hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum.
Efendim Sayın Başkan'ın ilk tepkisi ne oldu şampiyonları görünce?
Şimdi tabii salona girdiğinde ilk tepkisi mahkeme başkanı önce söz aldı.
Bir şey söyledi mi efendim?
Ee, kaptanımızı çağırdı. Ondan sonra zaten başkanımız öndeydi, göremedi ilk salona girdiğinde. Daha sonra arkadaşlarımızı geldi, tek tek tebrik etti.
Ne söyledi efendim?
Kızlara sorun ne söyledi.
Peki Fenerbahçe
Kaptanı alabilir miyiz?
Kaptanı alabilir.
Kaptanı alabilir miyiz?
Seda, sen Fenerbahçe Üniversal'in oyuncularının imzaladığı sarı lacivert topu mahkeme başkanına hediye ettin.
Fenerbahçe'nin geçirdiği zor dönemde çok önemli bir hediye verdiniz efendim.
Mahkeme başkanı da bu teşekkür etti. Oradaki anı senden öğren.
Kameralar görmüyor arkadaşlar.
Evet, içeri girdiğimizde mahkeme başkanı yanına çağırarak tebrik etti takımımızı. Ee, daha sonrasında başkanımızı görme fırsatı bulduk, tokalaştık. İnanılmaz duygulu anlar yaşandı içeride. Ee, keşke böyle olmasaydı. İnanılmaz derecede üzgünüz. Ee, biz burada takım olarak başkanımızın ve yönetim kurulundaki yöneticilerimizin yanında olmaya geldik buraya. Kupayı tabii ki de içeri girip göstermek isterdik ama mahkeme başkanımız uygun bulmadı. Ee, ama dediğimiz gibi bu bir sembolikti zaten. Sadece biz burada her zaman onun yanında, arkasında olduğumuzu gösterdik. Ama e, gerçekten söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Sadece şunu söylüyorum, burada olmayı hak etmiyorlar. Ee, başkanla sadece tokalaşabildik, o kadar. Başka e, hiçbir şekilde konuşamadık. Zaten gözlerimiz doldu.
Efendim kupa neden alınmadı? Bir şey söylendi mi? Şundan dolayı alınmadı diye.
O, uygun bulunmadı.
Hı hı.
O yüzden içeri alınmadı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi şöyle gel.
Evet, Fenerbahçe Universal Çağlayan'dan, Adalet Sarayı'ndan ayrılıyor değerli izleyenler. Evet, biz Universal'den bahsedelim. Az sonra da günün değerlendirmesini yapacağız sizlere. Hemen biz evet bu özel görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz canlı yayında. Fenerbahçe Universal Çağlayan'a, Adalet İstanbul Adalet Sarayı'na geldi. Şampiyonlar Ligi Şampiyonluğu Kupası'nı Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım ve diğer yöneticilere takdim etmeye geldiler. Ancak Mahkeme Başkanı Sayın Mehmet Ekinci kupanın salona girmesine izin vermedi. Fenerbahçe Üniversalli sporcular da salona girmeden önce imzaladıkları sarı lacivert voleybol topunu duruşma sonunda, dava sonunda mahkeme başkanı Sayın Mehmet Ekinci'ye hediye etti. Takım kaptanı Seda Tokatlıoğlu tüm takım adına ve işte menajer Violet Duka şu anda Şampiyonlar Ligi kupasını da otobüsün camından basın mensupları aracılığıyla herkesle paylaşıyor. İşte Avrupa'nın en büyük kupası Şampiyonlar Ligi kupası menajer Violet Duka'nın ellerinde, basına poz veriyor Violet Duka. Bir grup Fenerbahçeli taraftar da hemen yan taraftaki meydandan alkışlarla bu güzel görüntüye eşlik ediyor. Evet, saat dördü on geçe onuncu gün sona erdi. Mahkeme Başkanı Sayın Mehmet Ekinci dava bitiminde Üniversalli sporcuları hemen duruşma alanına davet etti. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım'la sporcular kucaklaştılar, sarıldılar, öpüştüler, hem hasret giderdiler. Bu sırada şunu da hemen belirtmeliyim. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım'ın gözleri doldu. Sporcularına sarılırken, onları tebrik ederken, onları kutlarken çok duygusal anlar yaşandı. Fenerbahçe Üniversalli oyuncular mahkeme salonunda dakikalarca dakikalarca bu özel anı beklediler. Evet, şimdi tekrar yavaş